Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta büyük büyük tsunamilerden kaçıp oyunun en sonuna gitmeye ç- Ne oldu? Tsunami mi? <laughs> Aynen ben tam konuşurken oldu gibi abi. Böyle böyle bir sürü tsunamiler olacak oyunda. Ve biz de oyunun en sonuna gitmeye çalışacağız. Bak mesela bir tane daha geliyor ama bu küçüktü biraz daha. Üstünden zıplayarak geçtik. Oyunun mantığı bu kadar abi. En sona gitmeye çalışmak. Gördüğünüz gibi etrafta farklı farklı jetonlar var. Eğer onları toplarsak da bize puan veriyorlar. Bu puanlarla da kendimize daha böyle iyi eşyalar alıyoruz ve daha hızlı bir şekilde sona gidebiliyoruz. Şimdi ben taşın arkasında dursam. Ayda abi en başa. Merhaba, nasılsın? <laughs> Taşların arkasında durmak biraz önemli çünkü saklanmanız lazım. Yoksa direkt en arkaya gidiyorsunuz maalesef. Sol tarafta riskimiz diye bir şey var ve riskimiz şu an bayağı hızlı artıyor abi. Zıplasam şöyle vallahi geçtim üstünden. <laughs> Selahattin kaldı ama orada. Abi çok uzak ama. Bak Harun ta oraya kadar gitmiş, nasıl yaptı o ya? Dur ben şunun üstüne çıkacağım abi. Şurada kocaman bir kaya var. Abi kocaman kayanın üstüne çıktım. Gelen dalgaya bakar mısın? Minnacık ya. Neyse. <laughs> Hemen şöyle şuradaki paraları toplayalım. Burada altın bir para var. on puan verdi direkt. Güzel abi. Kaç puana ne alınıyor maalesef bilmiyorum ama birazdan bakacağız ve risk... Aha dalga geliyor abi. Eğer sol taraftaki risk sanırsam dolarsa dalga geliyor ya da ben mi yanlış anladım bilmiyorum ama ben birazcık burada beklemek istiyorum. Risk atmaya gerek yok ya. Büyük bir dalga gelirse çünkü direkt yok olacağız abi. Şimdi ben dedim ya gelmiyor abi. E gideyim o zaman ben. <laughs> E vallahi gelmiyor. İyi, iyiymiş abi. Vallahi benim için hava hoş. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi mağaralar falan var. Eğer kocaman dalgalar gelirse de buradan kaçmamız lazım. Abi vallahi geliyor bu sefer. Ne oluyor be? Su çekildi. <gasps> Aa! Aa! En başa gittim. Ya abi bundan bahsediyordum işte ya. <laughs> Neyse maziye bir girmiş oluruz. Bu ne abi şimdi? Burada farklı farklı boostlar var abi. Hızlı koşma, zıplama vesaire. Köpük möpük de var. Kalkan malkan bayağı bir şey var ya gerçekten. Bu ne ya abi? Burada bir delik var ama gidemiyoruz içeriden. Neyse ben geri gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Birazcık puan kasıp belki daha güzel eşyalar alabiliriz. Ya şu sol tarafta falan saklansaydım ondan kurtulabiliyoruz ya. Eğer en büyük dalga gelirse tek kurtuluş yolu şuradaki deliklerden saklanmak. Başka bir kaçarımız yok maalesef. Abi şu an kocaman bir dalga geliyor abi. Ee, görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Selahattin oraya saklanabildi ama maalesef biz aynısını yapamayacağız. Abi duvara sektim ya. <laughs> Ya o ne oldu bana ya? <laughs> Bu ne ya abi? Yumruk. Aa, aa gelin dövüş. Aa şuna bak ya, ikimize de dövüyor manyağa bak. Dur sakin ol tamam. <laughs> En güçlü sensin. <laughs> Burada, burada kayıklar falan var. seksen puanmış bu. Bu ne kadar? yüz yetmiş beş puan. Ben bir tane hızlı koşma iksiri alacağım o zaman. Böylece çok... Aa hızlı koşma iksiri bayağı iyiymiş abi, baksana. Tamam tamam. E bitti bu. Ya.
Ben de çok iyi diyecektim, değilmiş abi. Boşver, almayın. <laughs> Sol tarafa yakın olmaya çalışacağım. Çünkü eğer büyük bir dalga gelirse direkt buraya gireceğim abi. Ama küçük bir dalga gelirse daha hiçbir şey yapamayacağım galiba. Neyse, halledeceğiz halledeceğiz, sorun yok. Çok merak ediyorum, bu video içerisinde en sona kadar gidebileceğim mi ya? Biraz gerçekten zor oyun. Yani şansa bağlı birazcık. Birazcık da taktik. <laughs> Hemen şöyle paramızı alalım buradan. Tamamdır abi. Şu an bir deliğe daha yakınlaştık. Eğer tsunami falan gelirse direkt buraya saklanabileceğimiz bir yakınlıktayız şu an. Şu an yerimiz oldukça iyi. Eğer büyük tsunami gelirse buraya, küçüklerden biri gelirse de şu taşın üstüne saklanacağım. Ne oluyor? Bir şey oldu sanki. Neyse, olmadı olmadı. Sorun yok. Ee, sorun yok, sorun yok. Sorun yok değil mi? <laughs> Çok korkuyorum. Vallahi bir anda sular çekilirse çok üzülürüm ha. Ve gidiyoruz abi şu an. Yani gidiyoruz. Sorun yok değil mi? Abi şuraya yetişebilirim lütfen ya. Eğer şu an büyük bir tsunami gelirse yok olduk. <laughs> Acaba beklesem mi ya bir tsunami'nin gelmesini? Şansım benim. Ya, ya ne yapacağım bilmiyorum. Neyse gidiyorum bakalım. Köşeden köşeden gitsem mi? Ya da so şuraya gideyim ya. En azından kurtulma şansım olur da. Aa, ne oluyor, çok korkunç. Aa, aslında var ya, buraya saklansak belki geri itmeyebilir bizi ha. Neyse düz gidelim biz, devam. Ve ne oldu? He, rengi değişti, çok korktum. Hadi. Vallahi geldim galiba. Geldim mi? Yapma be abi. <laughs> Lütfen yapma. Geldim. Vallahi burada olursa ağlarım ve oba! Geçtik, vallahi geçtik. Şelalemiz burada bitiyormuş. Ne olacak şimdi? Sanırsam buradan girmemizi istiyor aynen. Aa, bak tam ben gittim. Aa, vallahi geçtik. Oo, gelen dalgaya bak kocaman. Aman aman. <laughs> Her şeyi buraya attı baksana. Şimdi birazcık bir şeyler alalım. Burada bir tane sörf tahtası varmış abi. Hemen bunu aldım bakalım. Aa, bununla daha hızlı gidiyoruz. Güzel. Biraz daha hızlı gidiyoruz koşmasına göre. Koş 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 koş. Böyle böyle daha hızlı işler alıp aslında daha da hızlı gitmiş oluyoruz. Ne yapıyorsun kardeş bak, normal koşması buyken biz böyle pıtır pıtır gidebiliyoruz abi. Güzelmiş bu. Aa, Selahattin'e yetişeceğim bak. <laughs> Gel buraya Selahattin. Normalde bu kadar az dalga gelmiyordu. Acaba bir sorun mu var oyunda ya? Belki birazdan server'ı değiştirebilirim. Çünkü cidden çok kolay bir şekilde gidiyoruz tekrardan. Selahattin atla. Aa, Selahattin aslında üstüme zıplasa ben onu götürebilir miyim? Gel bakayım. Yok, olmuyormuş galiba. Neyse Selahattin, kendine iyi bak kardeşim. Ben şuradan bir parayı toplayayım da. <laughs> Ya şu an gelirse bir şey diyeyim, çok üzülürüm abi bu arada ya. Fa- ba- bayağı bir üzülürüm gerçekten. Az önce de zaten ucucuna yetişmiştik ve tamam, bu sefer de geçtik hiç sorunsuz. Aşağı hop, tamam güzel. Hemen şöyle tekrardan bitirelim. Ve bu sefer sadece yirmi beş puan verdi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Aa, sanırsam tsunami biz kendimiz yaratıyoruz. Baksana abi, kocaman tsunami geldi. Aa, aman aman aman, sakin sakin. Az önce ben buraya geldim ve şuraya vurduğum anda abi tsunami oluştu. Mesela Harun da vursa oraya bir. Bana vuruyor, oraya vurması <laughs> gerekiyor. Ve aynen bak abi, aa başkaları vurunca o zaman oluyormuş. Yani otomatik olmuyormuş. O zaman bayağı bir kalabalık server'a gitmenin zamanı geldi. O zaman daha da eğlenceli olur. Açıkçası ben tsunami'leri otomatik olarak oluştuğunu sanıyordum ama hiç alakası yokmuş abi. Bildiğin diğer oyuncular yapıyormuş. Mesela bak bir tane daha olacak. Abi ne geliyor? Dur. Suya bak nereye kadar çekildi. Tamam ya, çok da büyük değilmiş diyeceğim de bayağı büyük yine bu.
<laughs> Aman aman. E, bir yıkandık, bir yıkandık. Güzel güzel. <laughs> Hemen şöyle gitmeye başlayalım. Hop, burada para varmış. Bunu da alalım geçerken. Aha geliyor geliyor. Aha yine geliyor ama bu sefer küçük bak mesela, aynen. Eğer çok fazla bekleyip bekleyip yaparsak çok büyük dalga geliyor ama hızlı hızlı attığımız zaman abi küçüklermiş. Yine mi geliyor bu ya? Tamam, çok büyük gelmiyormuş ama bu sefer. Ama benim zıplama özelliğim yok. Ah neyse tamam. Zor da olsa üstüne çıktım. Ben bunun üzerinde giderken maalesef zıplayamıyorum abi. O yüzden birazcık sıkıntı gerçekten. Koşun. Birazdan büyük ihtimalle tsunami gelecek. Vallahi. Aa, ağzımla söyledim resmen. Çık çık üstüne çık, tamam. Güzel çıktık bu sefer de, sorun yok. Bayağı bir geri atıyor ya. Gerçekten çok geri atıyor abi. Yani gitmek istemem açıkçası. Burada bir sürü para varmış. Bunları hemen toplayalım. Bunlarla başka eşyalar alacağız. Bir şey mi geliyor? Yok. Vallahi korkmaya başladım ben ya bu oyunda. Oo, burada bir sürü para varmış ya daha. Birazdan devasa bir şey gelecek abi galiba. Sürekli çünkü bir şeyler oluyor şu an. Abi dedim. Vallahi dedim. Boyum yeter mi? Aa yetti, güzel be. Hiç, hiç inanmamıştım yeteceğine. <laughs> Ben buradaki puanları toplayacağım şimdi. En sona gitmek yerine burada bayağı gerçekten fazla puan var. Baksana abi, her yerde beş puan beş puan. Güzel güzel, bunları toplarsak zaten <laughs> sona gitmekten daha iyi olur yani. Su gelmez değil mi ya? Lütfen gelmez deyin. Gelmez gelmez. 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 Gelmez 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 vallahi gelmez. Aa! Çok korkuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ve şu an iki yüz puanı geçtik abi. Gerçekten çok iyiyiz. Abi su geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. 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 Aa, sörf tahtam kırıldı. Ya. <laughs> Sörf tahtamı kırdılar ama ayıp değil mi ya? Neyse bari buradaki paraları toplayıp hemen geride gideceğim. Daha fazla para toplamaya gerek yok abi. Sonra gidebiliriz bence artık. Aa, bak şurada on beş puan var ya. Şuna bak arkadaş. Güzel tamam. Şu an iki yüz elli puanımız oldu. Artık sona gidebiliriz. Tabii gidebilirsek. <laughs> Hayda, galiba gidemeyeceğiz abi. Galiba gidemeyeceğiz. Aa vallahi zıpladım üstünden. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok gerçekten ama zıpladık abi üstünden, çok güzel. <laughs> Ne yapıyorsun kardeş? Dikkat et kendine, ben bir yüzüp geleceğim. Eğer sona kadar gidebilirsek baya güzel bir puanımız olacak. Baya bir şeyler yapabiliriz gerçekten bununla. Orada altın şey var bak. Oraya gitsem hiçbir fikrim yok ama neyse gideyim ya. on puan on puandır. Eğer gelirse direkt aşağı atlayacağım. En iyi taktik buymuş. <laughs> Ah ne oluyor? Hayır hayır hayır. Hayır. Aa! Ya ama ya. Abi şu sarı şeyi <laughs> para sandım ben bu arada ya. Neyse bir reset atalım o zaman. Daha çok burada oyalanmaya gerek yok. Şimdi üç yüz paramız var abi. Burada bir sürü armor var gördüğünüz gibi. Hızlı koşmaya yarayan şeyler falan filan varmış. Mesela bu tsunami geldiği zaman bizi sabitliyormuş abi sanırsam. Armor veriyor bize. Hız veriyor bize. Hmm, bu neymiş? Sanırsam buna da biraz daha yüksek zıplıyoruz. Böyle yüksek olan dalgalardan falan tırmanabiliyormuşuz. Abi kano bayağı hızlı gidiyormuş ya aslında. Aslında bu da aynı hızla gidiyormuş. Çok da bir farkları yok hız olarak. Ne alsak ki? Burada iki yüz yetmiş puanlık bir köpük şey var abi. Onu mu alsak acaba? Hadi alalım ya. Önümüze bariyer koyuyoruz sanırsam bununla. Değil mi? Aynen öyle bir şeyler abi. Aa bak mesela şu an gördüğünüz gibi dalga geliyor. Hemen şöyle önüme bariyerimi koydum. Bariyerimi koydum. Bariyer. Aa bariyer Oldu. Bariyer dur, sakin ol. Bariyer. Bariyer. Bariyer gitti. Bariyerimi ver. Hainler. Bariyerimi çaldılar. <laughs> Arkadaş adamlar sürekli tuşa basıyor bir durun da ya arkadaş. Şuna bak, sürekli tsunami geliyor. Ulan sizin yüzünüzden bariyerim gitti. Aa, dur bekle bekle bekle, ayağa kalk. Sizin yüzünüzden bariyerim gitti lan. Gel. Abi özür dilerim. Gerçekten abi. Ne oluyor be, dayak yiyip duruyorum. Yeter ya, herkes bana vuruyor. <laughs> Dur Selahattin bana. <laughs> Selahattin kardeşim yardıma geldim dur. Sana kim karışıyor, gel buraya. Şöyle bir yumruk. Oh. Abi adam bir yumruk atıyor, uçuyoruz. Ben atıyoruz hiçbir şey yok. Ben, ben atıyoruz. <laughs> Biz atıyoruz hiçbir şey olmuyor. Aa, trident var adamda. Gel şuraya gel. Aa, valla kaşındın ama ha sen. iki versus o. Abi ne oluyor? Aa, birisine bir şey yap bir, bir şey bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun abi? Aa, adam gitti. İyi misin kardeş? Kalk kalk. Nereye gitti be? Yok oldu adam, neyse. <laughs> Abi dürbün varmış. Bu ne işe yarayacak? Çok merak ediyorum gerçekten. Şöyle bir baktım zaman. Dur, Harun'u bulabileceğim mi acaba? Harun. Harun nerede? Aa, ne kadar güzel gözüküyor be buradan bunlar. Ama biraz parlıyor sanki. Aa! Oo, çok korktum. Oo, korku filmi gibiydi. O neydi be? <coughs> Aa, bıyıklı bir insan gördüm az önce. Şuna bak. <laughs> Rüyama girer be. <laughs> Ya Selahattin ya. Of. Harun'u bulamadım bu arada galiba ben ya. Yok. Bana ne yapıyorsun Selahattin? Aa, beni ittiriyor. Aa, ne kadar güzel bir şeymiş o. Bir daha yapsana be. İttir bakayım beni. Ama ileri doğru ittir. Bir işime yara bari. He, birazcık ileri ittirdi. Selahattin. Ee, bir şey geliyor Selahattin. <laughs> Çok... Oo, ne? <laughs> Havadan birinin uçuşunu gördüm. Çok güzeldi. <laughs> Ay, çok iyiydi ya. Bıyıklara bakayım dur. Berberin güzel kesmiş mi? Vallahi güzel kesmiş. Yalan yok şimdi. Ne oldu? Aa, Selahattin beni mi ittirdi az önce? Sağ olsun. Kardeşim benim ya. <laughs> O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Yani yeterli bence. <laughs> Daha fazla korkmadan bence bu videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka anında haber almak için de abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ya bir durun kardeşim, bir videoyu bitirek be.